Sessizlikten korkmamızın bir nedeni var. Her anı gürültüyle, dikkat dağıtıcı şeylerle ve sonsuz kaydırmalarla doldurmamızın bir nedeni var. Çünkü sessizlikte kendimizle karşılaşırız. Hiç bazı insanların yalnız kalmaya tahammül edemediğini fark ettin mi? Sürekli insanlarla çevrili olmalılar ya da bir şeylerle meşgul olmalılar. Ya da gençken ebeveynlerimizin ilgisini isterken büyüdükçe arkadaşlarımızın ya da partnerimizin ilgisini arzulamamız gibi. Sessizlikten korkarız çünkü orada kendimizle yüzleşiriz. En derin arzularımızı, en büyük korkularımızı ve hayatın bize hissettirmediği her şeyi fark ederiz. O yüzden bugün neden yalnız kalmaktan korktuğumuzu ve aslında bunun neden bir hediye olduğunu keşfedelim. Hadi başlayalım. Kendini koşulların kurbanı gibi görmek cazip gelebilir. Toplumsal normlar ve beklentiler tarafından sıkışıp kalmış biri gibi, seni anlamayan bir dünyaya doğmuş biri gibi hissedebilirsin. Ve bunların bazıları doğru olabilir ama aynı zamanda önemsizdir. Çünkü hayatını şekillendirmek senin elinde. Sana verilen kartlarla ne yapacağına karar vermek tamamen sana bağlı. Belirli şeylerin diğerlerinden daha değerli görüldüğü bir toplumda yaşadığın gerçeğini değiştiremezsin. Belli bir zaman ve yerde doğmuş olman gerçeğini değiştiremezsin. Belirli fiziksel özelliklere sahip olman gerçeğini de değiştiremezsin. Ama değiştirebileceğin şey bunlara nasıl tepki vermeyi seçtiğindir. Toplumsal normlara uyup uymamaya karar verme gücün var. Fiziksel görünümünü şekillendirme gücün var ve başarıyı kendi tanımına göre belirleme gücün var. Ama önce yalnız kalmaktan neden korktuğumuzu anlamamız gerekiyor. Eğer yalnız kalma korkusunu aşmak istiyorsak önce bu korkunun nereden geldiğini anlamalıyız. Evrimsel psikolojiye göre insanlar sosyal bağlar kurmaya programlanmıştır. İlkel geçmişimizde yalnız kalmak tehlike demekti. Tek başına olmak ölüm anlamına gelebilirdi. Bu yüzden yalnızlıktan korkacak şekilde evrimleşmemiz mantıklı. Ama bu korku sadece biyolojik geçmişimizle sınırlı değil, aynı zamanda toplumsal koşullanmalarla da şekilleniyor. Medya, kültür ve toplumsal normlar aracılığıyla sürekli olarak ilişkilerin hayattaki en önemli şey olduğu öğretiliyor. Bir ilişkide olmanın nihai başarı ölçütü olduğu söyleniyor ve yalnız olmanın acınası bir şey olduğu fikri aşılanıyor. Bu mesajlar masum ya da faydalı görünebilir ama aslında son derece zararlıdır. Bize bir ilişkimiz yoksa bizde bir sorun olduğunu öğretirler. Bize tek başımıza yeterli olmadığımızı söylerler. Örneğin tek başına yemek yerken, bir etkinliğe giderken ya da sadece sokakta yürürken hissettiğimiz rahatsızlığı düşün. Başkalarını çiftler halinde ya da gruplar içinde gördüğümüzde dışlanmış hissederiz. Bir yere ait olmadığımızı düşünürüz. Bu his o kadar güçlüdür ki bizi sohbet etmek için bile olsa birilerini aramaya iter. Kendi düşüncelerimizle baş başa kalmaktansa herhangi bir sohbetle boşluğu doldurmayı tercih ederiz.
Yalnız olmaktan nefret ederiz çünkü bize yalnızlığın bir sorun olduğunu öğrettiler. Ama gerçek bu değil. Burada yalnızlık ve tek başınalık arasındaki fark çok önemli. Yalnızlık bağlantı eksikliğidir. Birine duyulan özlemdir. Bitmek bilmeyen bir boşluktur. Tek başınalık ise insanın kendisiyle olma halidir. Dünyanın gürültüsünün kaybolduğu ve insanın kendiyle huzur içinde kaldığı sessiz bir alandır. Tek başınalığı seçtiğimizde sessizliği doldurmaya çalışmayız. Sessizliği kabulleniriz, hatta onu memnuniyetle karşılarız. Görüyorsun ya, yalnız olmak sadece enerjini yenileme fırsatı değil, aynı zamanda kim olduğunu keşfetme şansıdır. Kendin hakkında başkalarının asla bilemeyeceği ya da öğrenemeyeceği şeyleri öğrenme fırsatıdır. Yalnız olmak, kendi kararlarını özgürce verebilmeni sağlar. Başkalarının etkisinden uzak bir şekilde kim olduğunu keşfetmene izin verir. Gerçek benliğin olmanı sağlar. İşte tam da bu sessiz anlarda iç sesini en net şekilde duyabilirsin. Tam da bu tek başına olduğun anlarda gerçek tutkularını ve arzularını keşfedebilirsin. Kendini bulma fırsatına sahipsin. Seni gerçekten harekete geçiren şeyleri öğrenme şansına sahipsin. Hayatta gerçekten neye değer verdiğini keşfetme şansına sahipsin. Tarihin en parlak zihinlerinden bazıları Leonardo da Vinci'den Friedrich Nietzsche'ye, Henry David Thoreau'ya kadar birçok isim tek başınalığın gücünü anlamıştı. Yalnız kalmanın, yaratıcılığın ve kendini keşfetmenin en çok geliştiği yer olduğunu biliyorlardı. Onlar insanlardan ya da sosyal etkileşimden nefret ettikleri için değil, kendi kendilerine yetebildikleri için tek başınalığı benimsediler. Kendilerinden, başkalarının onlara öğretebileceğinden daha fazlasını öğrenebileceklerini biliyorlardı ve dünyaya sunacakları eşsiz yeteneklerin onların yalnız geçirdikleri zaman sayesinde ortaya çıktığını da biliyorlardı. Birçoğumuz ise kendimizle bağlantımızı kaybettik. Gerçek benliğimizi kabul görmek uğruna feda ettik, bireyselliğimizi uyum sağlamak için bıraktık. Yargılanma ya da alay edilme korkusuyla soru sormayı ve cevap aramayı bıraktık. Ama bu yalnızca bir korku, gerçek değil ve bu korkunun bizi kontrol etmesine izin verdiğimizde kendi zihnimizin mahkumu oluruz. Keşfetmeyi bırakırız, hayal kurmayı bırakırız, büyümeyi bırakırız, kendi şartlarımıza göre yaşamayı bırakırız. Yalnız kalmaktan rahatsız olmadığında başkalarının ne düşündüğünü umursamadan istediğin her şeyi yapabilirsin. İlgi alanlarını ve hobilerini kimseye açıklamak zorunda hissetmeden sürdürebilirsin. Doğada vakit geçirebilir, bunu sosyal medyada paylaşma ihtiyacı duymadan anın tadını çıkarabilirsin. Bir kitap okuyabilir, onu Goodreads'e eklemek zorunda kalmadan sadece kendin için keyif alabilirsin ve hiçbir açıklama yapma gereği duymadan sadece var olabilirsin. Geçenlerde güzel bir alıntıya rastladım ve senin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Yalnızlık başkalarının yokluğudur. Tek başınalık kendinin varlığıdır. Ne kadar güzel, değil mi? Hem basit hem de derin. Yalnızlık başkalarının yokluğudur. Tek başınalık kendinin varlığıdır. Yalnız hissettiğimizde başkalarıyla olan bağlantımızı kaybetmişizdir.
Bir yere ait olmadığımızı, bir topluluğun parçası olmadığımızı hissederiz. Ama yalnız kaldığımızda kendimizle bağlantı kurarız. Kendi başımıza yeterli olduğumuzu, bizi tamamlayacak birine ihtiyaç duymadığımızı hissederiz. Hepimiz hayatımızın bir noktasında yalnızlığı deneyimledik. Bu evrensel bir insani duygudur. Ama onun bizi tanımlamasına izin vermek zorunda değiliz. Yalnız olup olmamayı seçme gücüne sahibiz ve bunun ilk adımı yalnızlık ile tek başınalık arasındaki farkı anlamaktır. Yalnızlık bir şeylerin eksik olduğu hissidir. Tek başınalık ise her şeyin tamam olduğu bir haldir. Yalnızlık bir bağlantı özlemidir. Tek başınalık yalnızlıkla barışık olmaktır. Aşırı bağlantılı dünyamızda bu ikisini birbirine karıştırmak çok kolay. Sürekli insanlarla çevrili olduğumuz için asla yalnız olamayacağımızı sanırız. Ama bu doğru değil. Kalabalık içinde de yalnız hissedebiliriz. Etrafımız insanlarla doluyken bile kendimizi kopuk hissedebiliriz. Sosyal medyada başkalarının en iyi anlarını görüp kendi hayatımızın daha az anlamlı olduğunu düşünebiliriz. Ama bu da doğru değil. Hayatımız başkalarınınki kadar anlamlı, sadece buna inanmalıyız. Yalnızlığın panzehiri daha fazla sosyal etkileşim değil, daha derin bir bağ kurmaktır. Daha fazla arkadaş edinmek değil, daha iyi arkadaşlara sahip olmaktır. Daha çok takipçiye sahip olmak değil, daha gerçek olmaktır. Tek başınalık halinde olduğumuzda kendimiz olma özgürlüğüne sahibiz. Bir gruba uyum sağlamak için başkası gibi davranmak zorunda değiliz. Tuhaflıklarımızı, ilgi alanlarımızı ya da inançlarımızı saklamak zorunda değiliz. Sadece var olabiliriz ve kendimiz olduğumuzda bizi gerçekten olduğumuz gibi kabul eden insanları kendimize çekeriz. Yalnız olmak korkutucu olabilir, evet, ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Yeniden başlamanın, kendini yeniden keşfetmenin, her zaman olmak istediğin kişi olmanın bir fırsatıdır. Yalnız olduğunda etkilemen gereken kimse yoktur, memnun etmen gereken tek kişi kendinsindir. Yargılanma korkusu olmadan yeni şeyler keşfedebilirsin. Utanma korkusu olmadan yeni deneyimler yaşayabilirsin. Başarısız olabilir, yere düşebilir, sonra yeniden ayağa kalkabilirsin ve kimse bunun farkına bile varmaz. Yalnızken kendi hatalarını yapma ve onlardan ders çıkarma özgürlüğüne sahipsin. Seni geri tutan kimse olmadan büyüyebilir ve gelişebilirsin. Kendi en iyi versiyonun olma özgürlüğüne sahipsin. Hayatını başkası gibi olmaya çalışarak harcama. Zamanını başkasının hayalini kovalamakla tüketme. Kendin ol ve yalnızlığını kucakla. Gerçek gücün orada yatıyor. Eğer bu videoyu beğendiysen şunu da mutlaka izlemeni öneririm.